Arkadaşlar, Aydın Yayınları TYT Kimya Denemeleri 32'nin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda periyodik tablonun 3. periyodunda bulunan K, L, M elementleri için bilgiler verilmiş. Buna göre bu elementler hangi gruplarda bulunabilir diyor. Birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek. İyonlaşma enerjisi en yüksek olan elementler K elementi için yazalım. Aynı periyotta bulunan iyonlaşma enerjisi en yüksek olan elementler 8A grubunda bulunurlar. Periyodik tablonun en aktif metali, aynı periyotta bulunan elementlerde aktif metaller 1A grubunda bulunurlar. O zaman L 1A grubunda olacak. M de elektronegatifliği en yüksek, elektronegatifliği en yüksek olan elementlerde 7A grubunda bulunurlar. K8A, L1A, M de 7A grubunda yer alacak. Doğru cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuzda H2O bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangisi yanlıştır? Oksijenin değerlik elektron sayısı, oksijen atomunun proton sayısı 8 olduğu için 2 6'dan değerlik elektron sayısı 6'dır. Lewis yapısını çizdiğim zaman arkadaşlar oksijenin Lewis yapısı 2 tane ortaklanmamış elektron çifti, 2 tane de bağ elektronu yani ortaklanmış elektron mevcuttur. Bu ortaklanmış elektronlara hidrojenler gelir bağlanırlar ve Lewis yapısı bu şekilde olan molekül oluşur. Yani dördüncü öncülümüz doğrudur. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağı görülür. Moleküller arasında hidrojen bağları bulunur. Polar bir moleküldür. Fizikteki vektörlerden hemen bunu gösterelim. Eşit iki tane kuvvet merkez atomu asıldıkları zaman bileşke kuvvet sıfırdan farklı olamaz. Onun için elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz. Bu tür moleküllere polar moleküller denir. Ama polar moleküllerde de kalıcı dipoller vardır. Molekül içi bağlar oksijenle hidrojen farklı ametallerden oluştuğu için polar kovalent bağdır. Elektron sayısı oksijenin elektron sayısı 8. 2 tane hidrojen var. Birer de ondan gelecek. Toplam 10 tane elektron olur. 8 tane elektron olmaz. 5. öncülümüz yanlış oldu. Üçüncü sorumuzda asit ve baz tepkimelerinde asitten gelen anyon, bazdan gelen katyon birleşerek tuzları oluştururlar. Asit veya bazın kuvvetine bağlı olarak oluşan tuz nötr, asitik veya bazik özellik gösterebilir. Buna göre aşağıdaki verilen tepkimelerin hangisinde bir tuz elde edilemez? Amonyak baz, hidroklorik asit asit, amonyak susuz bazdır arkadaşlar adı. Amonyum klorür tuzunu oluştururlar. CH, asetik asit, HF de hidroflorik asit, her ikisi de asit olduğu için asit asitle tuz oluşturmaz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Kalsiyum hidroksit baz, nitrik asit, asit, bu ikisi reaksiyona girdiğinde kalsiyum nitrat tuzunu oluştururken su açığa çıkartırlar. H2SO4 sülfürik asit, potasyum hidroksit, potas kostik, bu ikisi baz, bu ikisi reaksiyona girdiği zaman potasyum sülfat artı suyu oluştururlar. Karınca asiti, formik asit, amonyak da baz olduğu için bu ikisi de reaksiyona girdiği zaman amonyum COO HCO diyelim veya HCO'yu oluştururlar. Bu da bir tuzdur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda karışımların ayrılması ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Heterojen katı sıvı karışımlarında katı taneciklerinin büyüklüklerine göre süzme, santrifüjleme, diyaliz yöntemleri kullanılabilir. Tuz ve naftalin sadece sudaki çözünürlüklerinin farklı olmasına yararlanılarak birbirinden ayrılabilir. Sadece ifadesi hemen kafayı karıştırdı. Örneğin naftalin apolar bir bileşiktir. Tuz iyonik yapılı bir bileşiktir. Dolayısıyla karbon tetraklorür içerisine atarsak tuz çözünmez, naftalin çözünür. Yani sadece suyu kullanarak bu işlemi yapmayız. Başka çözücülerde kullanabiliriz. Onun için B şıkkı yanlıştır. Demir ve kobalt karışımı mıknatıs kullanılarak bileşenlerine ayrılamaz. Çünkü mıknatıs demir, nikel, kobalt elementlerini çeker. Havadan azot gazını ayırmak için önce sıvılaştırmamız gerekiyor. Sonra ayrımsal damıtma işlemleri uygulanmalıdır. İki katının oluşturduğu karışımı bileşenlerine ayırmak için erime noktalarının farklı olmasından yararlanılır. Beşinci sorumuzda atmosferin yapısı ve atmosferdeki gazlarla ilgili aşağıdaki verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Atmosfer güneşten yeryüzüne gelen zararlı ışınları engelleyen bariyer görevini üstlenir. Yapısında en fazla azot %78, sonra oksijen gazı %21 oranında bulundurur. SOx ve NO2 gazları atmosferde asit yağmurlarına neden olur. NO2 örneğin H2O buharı ile etkileştiğinde nitrik asite dönüşür. Örneğin SO3 H2O ile etkileştiğinde sülfürik asite dönüşür ve asit yağmurlarını oluştururlar. Atmosferdeki kirleticilerin miktarını azaltmak için fosil yakıt tüketimi azaltılmalı, fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Atmosferin bileşenleri arasında yer alan karbondioksit gazının atmosferdeki miktarının artması çevre ve insan sağlığını etkilemez ifadesi yanlıştır. Karbonik asit bir asit oksittir. Havadaki su buharı ile etkileşerek karbonik asite dönüşür ve yağmur suyunun pH değerinin azalmasına, asit özelliği kazanmasına neden olur. Ayrıca karbondioksit güneşten gelen ışınların geri yansımasını engeller ve küresel ısınmaya neden olan başlıca gazlardan bir tanesidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı sorumuzda kimya dersindeki bir etkinlikte kız öğrenciler element sembolleri, erkek öğrenciler de element isimleri yazan kağıtları taşımaktadır. Erkek öğrenciler ellerindeki kağıtta yazan elementin sembolünü taşıyan kız öğrenciyi dansa kaldıracak. Buna göre Taha hangi arkadaşını dansa kaldırır? Taha altın. Sembolü AU. Dolayısıyla Buse'yi dansa kaldıracak. Taha ile Buse dansa kalkacak. Evet. Doğru cevap Taha Buse. C şıkkı doğru cevap.
Yedinci soruda Avogadro sayısı kadar molekül içeren karbondioksit gazı ile ilgili olarak. Evet, Avogadro sayısı kadar molekül içerdiğine göre mol sayısı eşittir molekül sayısı bölü Avogadro sayısından 1 mol olduğunu buluruz. Bileşiğimiz 1 mol arkadaşlar. Kütlesi 44 AKB ifadesi yanlıştır. Çünkü 1 AKB eşittir 1 bölü Avogadro sayısı kadar grama eşittir. Bu bileşiğimiz 1 mol olduğuna göre 1 karbon 12, 2 oksijen 32, 44 gram gelir. Bunun 1 molü 44 gram. Oysa ki 1 AKB 1 bölü Avogadro sayısı kadar gram geldiğine göre 44 AKB 44 bölü Avogadro sayısı kadar gram yapar. Yani çok küçük bir değerdir. Bu bir tane taneciğinin kütlesidir 44 AKB. Yanlıştır. Toplam 3 çarpı 6,02 10 üzeri 23 tane atom içerir. 1 mol karbondioksit de 1 karbon 2 oksijenden dolayı 3 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom mevcuttur. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. 1 mol karbondioksit de 1 mol karbon oldu. O da 12 gram geliyor arkadaşlar. Şuradan dolayı bu ifade de doğrudur. Evet arkadaşlar, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.